Selam arkadaşlar. Şimdi size bu videoda Delirium mekaniği nasıl çalışıyor, bu mekanik nasıl farmlanıyor ve ne ödülleri var? Bu mekanikle alakalı her şeyi tek tek anlatacağım. Şimdi burada hemen bu mekanik nasıl çalışıyor buradan başlayalım. Bu Delirium mekaniği map'e girdiğinizde bir tane ayna oluyor. Bu aynadan geçiyorsunuz ve etrafa sis yayılmaya başlıyor. Ve bu sis map'te ileriye doğru ilerliyor. Bu sis aslında bütün map'i kaplamıyor. Belli bir alanı kaplıyor. Ve bu alan ileriye doğru ilerliyor map'te. Siz de bu alanın içinde duraraktan oradaki canavarları kesmeye çalışıyorsunuz. Şimdi bu sis ilerledikçe burada yanında bir tane ödül barınız var. Bu canavarları kestikçe bu ödül barı ilerliyor. Ve bu sis ilerledikçe ve siz ödülü arttırdıkça bu kestiğiniz canavarlar tabii daha zor olmaya başlıyor. Ve burada kendine özel canavarları da var. Burada kırılmış mirror şeklinde işaretler oluyor map'te. Onların üstünden geçerseniz bir anda içinden canavarlar çıkıyor. Özel Delirium canavarları. Onları da öldürürseniz bu ödülleri arttırabiliyorsunuz. Ekstra canavarlar çıkıyor map'te. Ve en son burada sis ilerlerken önüne geçerseniz veya arkasında kalırsanız sis bitiyor. Hiç bitmezse de siz burada sağdaki tuşa tıklayaraktan anında sisi bitirebiliyorsunuz. Ve bitirdiğinizde bu sağda sayan ödülü komple hepsini yere atıyor. Ve burada ödül olaraktan size distilled'ları atıyor. Şimdi burada bu distilled'lar ne işe yarıyor? Oradan devam edelim. Bunlar iki tane şeye yarıyor ve burada farklı farklı tierleri var. Siz tabi bu ödülü arttırdıkça bunların daha nadir olanları gelmeye başlıyor. Ve bunları yükseltme yapabiliyorsunuz bu arada. Burada en düşük tieri buradan başlıyor ve böyle sağa doğru tier artıyor. Sonra bu aşağıdan devam ediyor. Burada Reforging Match'te üç tanesini birleştirip bir üst yere de çıkartabilirsiniz. Bu şekilde bunları yükseltme de yapabiliyorsunuz. Bunların işe yaradığı iki tane yer var. Bir tanesi amuletinize bir tane skill ağacından puan ekleyebiliyorsunuz. Şöyle oluyor. Şu an benim amuletimde mesela en üstte Allocate Storm Charges yazıyor. Bu puan skill ağacında buradaki puan ve şu an bu puan bende yok. Yani ben buraya gidip skill ağacında almadım. Ama amuleti eklediğim için bu puan bende direkt oluyor. Bunu da şu şöyle kullanıyorsunuz. Skill ağacında gidemediğiniz yerde bir puanlar veya oraya ekstra puan vermek istemiyorsunuz. O şekilde bir tane puanı amuletinize ekleyebiliyorsunuz. Burada eklerken de alt tuşuna basarsanız mesela bunda Fear, Fear, Envy bunları gerekiyormuş. Veya burada herhangi bir puana bakabiliriz. Mesela bunda Guilt, Suffering ve Fear olması gerekiyormuş. Veya bunda Suffering, Isolation ve Greed olması gerekiyormuş. Böyle skill'lerin üstünde ne gerektiği hepsinin yazıyor. Bunu yaparken de burada sağ tıklarsanız özel menüsü açılıyor. Buraya amuleti koyuyorsunuz. Distilled'ları koyuyorsunuz. Ve burada install dediğinizde üstüne bu puanı ekliyor. Şu an mesela bu sırayla koyarsanız stun block, block recovery ekliyormuş. Bu sırayla koyarsanız mesela sword atakları düşmanların blok şansını azaltıyormuş. Bu şekilde amuletinize bir tane puanı ekleyebiliyorsunuz. Bunun diğer bir kullanış yeri ise maplerinize yapabiliyorsunuz. Burada map'i koyduğunuzda aynı şekilde bunu map'inize de basabiliyorsunuz. Bunu bastığınızda map'leriniz Delirious oluyor. Yani map'te her zaman sis oluyor. Normalde siz böyle aynanın içinden geçiyordunuz. Bir sis çıkıyordu, işte map'te ilerliyordu. Bunu yaptığınızda ama map'te ayna çıkmıyor ve her zaman sis oluyor. Yani hiçbir zaman böyle saniyeli yarışmıyorsunuz. Her zaman bu sis oluyor ve ekstra bu canavarlar çıkıyor. Burada ekstradan map'leri de bufflıyor. Mesela bu Aero koyarsanız Magic canavar ekliyor. Buradaki grid yazanı koyarsanız map'lere ekstra rarity ekliyor. Paranoya'ya koyarsanız mesela rare canavar ekliyor. Bunların böyle hepsi farklı bir şey yapıyor. Bunları karıştırabilirsiniz. Mesela bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan koyup map'i böyle üç farklı şekilde de bufflama yapabilirsiniz. Ve bunları buffladığınızda map'te her zaman sis oluyor. Hiç gitmiyor. Ekstradan bu özellikleri map'inize ekliyor. Burada ekstradan Delirium'un iki tane boss'u var. Omniphobia ve Quasis diye. Bunlar da maplerde geliyor. Bunlar çok büyük bosslar değil, böyle endgame bosslar değil. Map boss'unun bir tık daha düşük versiyonu gibi. Bunlar da kendi özel skill'leri var. Maplerde karşınıza gelebiliyor. Kendine özel unique dropları yok. Sadece biraz daha fazla loot atıyorlar. Ve biz bu Simulacrum'u yaptıkça burada Simulacrum Splinter'ları biriktiriyoruz. Ve bunları üç yüze kadar biriktirirsek Simulacrum'a dönüşüyor. Şimdi bu Simulacrum da buranın özel yeri ve bu Simulacrum yaparaktan bu Delirium mekaniğini geliştirebiliyoruz. Bunu yapmak için de burada Map Device'da en başa geliyorsunuz. En baştaki Realm Gate var. Bunu buraya koyuyorsunuz ve açıyorsunuz. Bunun özel bölgesi açılıyor. Bu Simulacrum bölgesi şu şekilde çalışıyor. Burada dalga dalga canavarlar geliyor ve siz hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Onları öldürmeye çalışıyorsunuz. Bu toplam on beş dalga boyunca devam ediyor. Hepsini hayatta kalıp öldürürseniz başarılı oluyorsunuz. Ve burada ekstra modlar da oluyor. Burada gelip üstüne tıkladığınızda canavarlar çıkmaya başlıyor ve o canavarlarda ekstra modlar oluyor. Bu modlar tabii gittikçe zorlaşıyor, gittikçe zorlaşıyor ve siz de bu süre boyunca hayatta kalıp hepsini öldürmeye çalışıyorsunuz. Burada tabii bosslar da tekrardan geliyor. Başta bosslar tekli tekli gelmeye başlar. İşte bir Omniphobia gelir, bir Quasis gelir, böyle rastgele onlar gelir. Sonradan böyle ikisi birlikte gelmeye başlar. Burada tabii gittikçe böyle zorlaşıyor ve hepsini başarılı şekilde yaparsanız size kendi özel unique'lerinden bir tanesini atıyor ve Atlas puanı veriyor. Burada önce unique'lere bakalım. Burada gelebilecek toplam beş farklı unique item var. Baştaki Aselium kafalı. Bu en yaygın olanı, zaten sürekli bunu görürsünüz. Her zorluğunda gelebiliyor. Buradaki body armor'u aynı şekilde bu da çok düşer. Bu da bütün zorluklarda gelebiliyor. Burada bir tane mana flask var. Oyunda zaten bir tane unique mana flask var. O da bu, bu mekanikten geliyor. Bu biraz daha nadir tabi. Bunu çok fazla görmezsiniz. E, düşerse ama güzel para yapar bu. Sonra burada bir tane amulet var. Buna üç tane annoint yapabiliyorsunuz. Böyle amuletinizin bir tane skill ekleyebiliyordunuz. Buna üç tane ekleniyor ama kendi bir özelliği yok. Yani burada aslında kendi özelliklerini biraz kendiniz yapıyorsunuz. Yani bu ilk iki zorluğunda düşmüyor. Sonrakilerde geliyor. Aynı şekilde burada bir tane staff var. Bu staff da ilk iki zorlukta gelmiyor. Ve en son Megalomanyak var. Ve bu da sadece en son zorlukta gelen Unique Jewel. Burada tabi zorluğunu arttırdıkça unique'ler de değişiyor. Ve eğer bu mana flask'ını farmlamayı düşünüyorsanız da buradaki ilk iki zorluğunu da yapabilirsiniz. Diğer unique'ler gelmediği için şansınız biraz daha yüksek olur. Ha yine nadir ama şansınız biraz daha yüksek olur. Şimdi burada Atlas puanlarına bakalım. Burada Atlas puanlarını alırken yine bu Simulacrum'u tamamladığınızda size iki puan veriyor. Sonra bu iki puanı veriyorsunuz ve burada zorluğunu bir arttırıyor. Bu az önceki zorluk dediğimiz kısım buradan geliyor. Her iki puan verip yaptığınızda tekrar yeni iki puan alıyorsunuz. Bu şekilde bu şekilde toplam sekiz puan alabiliyorsunuz. Yani dört kere zorluğunu arttırabiliyorsunuz. Burada şimdi puanlara tek tek bakalım. Bu sağdaki puanı aldığınızda bu yandaki ödülleri çok daha hızlı dolduruyorsunuz. Bu yanda bir, iki, üç, dört diye sayan ödül çok daha seri doluyor. Ama bu Delirium'da çok daha hızlı bitiyor. Bu sis çok daha hızlı yayılıyor. Bunu alabilirsiniz ama biraz hızlı bir build'iniz ve güzel bir map'iniz olması lazım. Burada bunu aldığınızda bu sis çok daha yavaş yayılıyor.
Ve maplerde daha rahat yapabiliyorsunuz. Ve devamındaki puanı aldığınızda da bossların canı çok daha fazla oluyor ama direkt yüzde yüz daha fazla Splinter atıyor. Yani bu da boss gelirse biraz daha zor olacak ama attığı Splinter'ı iki kat arttırıyor. Bu puanı aldığınızda yüzde otuz şansla bir tane daha ödül yeri açılıyor. Yani bu ödülü bir iki üç dört diye sayıyordu. yüzde otuz şansla bir tane daha sayıyor. Ama Delirium canavarları çok daha fazla damage vuruyor. yüzde otuz increase damage geliyor. Bunu aldığınızda bosslar daha fazla geliyor. yüzde yirmi beş more şansla boss görüyorsunuz. Ve rare bir canavar öldürdüğünüzde bu sisin ilerlemesi dört saniye boyunca duruyor. Bu sisi böyle takip etmekte çok zorlanıyorsanız bu puanı da alabilirsiniz. Hem bosslar daha fazla gelir hem de bu sis daha yavaş ilerlediği için ödülleri daha fazla arttırabilirsiniz. Burada bu puanı aldığınızda maplerde otomatik bir tane basılmış distilled'lı geliyor. Yani map yere düştüğünde yani bir tane distilled basılmış oluyor. Siz geriye kalan ikisini basabiliyorsunuz. Ve bu da distilled mapleri toplamak için güzeldir. Hem burada daha nadir olanlarda otomatik basılı geleceği için ondan yana siz ekleyip daha rahat, daha ucuza maplerinizi distill yapabilirsiniz. Buradaki puanı aldığınızda bu sis ilerledikçe çok daha fazla zorlaşıyor. Yani canavarların defansını falan çok daha fazla arttırıyor. Ama Simulacrum Splinter'lar iki kat daha fazla düşüyor unique canavarlar haricinde. Yani bu da Simulacrum Splinter'ları farmlamak için güzeldir ama canavarlar da defansını bayağı bir arttırıyor. Biraz damage'inizin olması lazım ve bunu işte test edip build'inize göre bakabilirsiniz. Ve en son buradaki puanı aldığınızda bu Fracture Mirror'lar yüzde elli daha fazla oluyor. Bu Fracture Mirror'da bu ayna şeklindeki işaretler. Üstünden geçtiğinizde içinden özel Delirium canavarları çıkan işaretler. Bunlar yüzde elli daha fazla oluyor. Burada puan verecekseniz şu an bende altı puan var. Bu şekilde verebilirsiniz. Burada hem Splinter daha fazla geliyor. Distilled'lı map'ler düşüyor. Ve bu Fracture Mirror daha fazla olduğu için daha fazla Delirium canavarı çıkıyor. Burada son iki puan da buna verebiliriz. Bosslara şans arttırmak için bu iki puanı buna verebiliriz. Bu Delirium yaparken de tabii en iyi puanlar bunlar, kesin bunlara vermeniz tarzında bir şey yok. Build'inize göre, yaptığınız farm'a göre değiştirebilirsiniz. Şu an ben farmlarken Distilled'lı map'ler farmladığım için, yani, yani map'te gelen ayna değil, ben direkt sisin kendisine her zaman yayılmış halde olan map'i farmladığım için ayna ile alakalı puanları çok almadım. Siz bu aynayla olan farm yapıyorsanız da buradaki puanları verebilirsiniz. Burada bu Delirium farmlarken iki farklı yöntem var. Bir tanesi bu Distilled'ları map'e basıp sisi her zaman çıkarmak ve bu şekilde map'leri farmlamak, bu map'leri bufflamak. Genelde bunun yanında ekstra bir farm daha yaparsınız. Mesela bir iç yapacaksınız. Hem ekstra canavar çıksın hem bufflansın diye ekstra bu Distilled'ları da eklersiniz. Hem map'te daha fazla loot atar hem de yaptığınız farmı güçlendirirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da bu aynayı farmlayacaksanız da tablet kullanaraktan bunu ekleyebilirsiniz. Burada Delirium'un da kendine özel tableti var ve bu kulelere koyduğunuzda bu etrafındaki mapleri bufflayıp maplere Delirium ekleyebiliyorsunuz. Delirium özelde bu işaret oluyor. Bu şekilde maplerinize Delirium ekleyebiliyorsunuz. Burada mod olaraktan iki tane mod getirebiliyorsunuz. Prefix mod olaraktan Increase Item Quantity ve Increase Rare Monster her zaman iyidir. Bunları getirebiliyorsanız bunları getirmeye çalışın. Burada suffix olaraktan tabi Delirium ile alakalı modlar geliyor. Burada Simulacrum Splinter'larını alabilirsiniz. Daha fazla Splinter düşmesi için bu puan alabilirsiniz. Bunları stacklediğinizde çok daha fazla Splinter geliyor maplerden. Burada Fracturing Mirror olanı getirebilirsiniz. Bu Fracturing Mirror'lar içinden canavarlar çıkıyordu. Bunları böyle çok daha fazla yapıp map'te bir sürü canavar çıkmasını sağlayabilirsiniz. Veya burada bu ödüllere gidebilirsiniz. Burada mesela ödülün daha hızlı doğmasını sağlayan var veya ikinci ödül gelmesini sağlayan var. Bu puanı işte Atlas puanlarıyla birlikte birleştirip bu ödül üzerine de bir mekanik, bir taktik yapabilirsiniz. Bu Delirium tabletlerinde bu modlar geliyor.
Burada yine aynı şekilde üç dört tane kuleyi bulun. Bu tabletleri bu kulelere koyup bu bölgeyi bufflayıp orada farmınızı yapabilirsiniz. Ve burada Delirium hakkında benim anlatacaklarım bu şekilde. Bu Delirium mekaniği zaten çok karışık mekanik değil. Genelde de her zaman görürsünüz. Maplerde bu distilled'ları basıp mapleri bufflarlar ve maplerden biraz daha fazla loot almaya çalışırlar bununla birlikte. Bu simulacrum farmlardan da unique itemlerini falan düşürmeye çalışırlar. Sorularınız varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.